Antalya merkezine 11 kilometre uzaklıkta olan doğanın kalbindeki Paşa Kır Bahçesi, Antalya'nın kesişim merkezi olan Antalya Kemer yolu üzerinden Çakırlar yönünde ilerleyerek ulaşabilirsiniz. Beydağları'nın eteklerinde doğanın verdiği eşsiz esintiyle 2009 yılında açılan Paşa Kır Bahçesi, meşhur Van kahvaltısı ve Antalya yöresine has olan bazlama ve gözlemelerimizle eşsiz lezzetleri sizlere sunmaktayız.